Şimdi sağ sinyalle paralel park alanımızda hizayı aldık. Dubanın yarısını arka camın köşesinde gördük. Yarısını kaybettik. Yarısı camda değil mi?
Hayır.
Tamam. Şimdi tam tur sağ ile geri geliyoruz. Adayım özellikle kaçıracak ki. Tamam, şimdi geldik. Özellikle kaçırdık. Bunu nasıl kurtaracağız? Direksiyonu düzeltti. Yarım geliyor. Oh. Burada birazcık daha geride durabilirdik. Değil mi? Tamam. Devam et. Şimdi tam tur sol. Kaldırıma kontrol ederek aynanı tamamen indirir misin? Kontrolünü yap. Gel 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 gel. Yavaş yavaş, çok yavaş. Geldik. Şimdi giremedik. Nasıl kurtaracağız?
Nasıl kurtaracağız? Güzel bir soru.
Heh.
Şimdi tam tur.
Şimdi tam tur sağ yapacağız. Bir alacağız. Bir. Ama çok yavaş. Minik hareketlerle. İleriye gidiyoruz. Git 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 git. Dubaya vurmadan duracağız. Şimdi tam tur sol. Ve geri. Şimdi çok yavaş. Aracımız düz olana kadar. Aracımız düz olana kadar. Düz olduğu an duracağız. Gel paşam. Gel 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 ve dur. Evet. Şimdi kaldırımla lastiğimiz paralel oldu. Sağdaki dubamız da senin bakış açından nerede? Aracın ortasında.
Tam aynen ortasında.
Değil mi? Şimdi aracımız düz olduğuna göre direksiyonumuzu düzeltmemiz lazım. Düz değil mi? Düzelttin. Geri gel. Kendine çıkış alanı aç. Gel geri. Düz mü? Direksiyonun düz değil. Düz değil.
Değilmiş.
Kaldırıma vuracaksın yoksa.
Evet.
Hadi gel oğlum.
Kurtardım.
Birazcık daha geldin. Çıkış alanını açtın.
Hı hı.
Tam tur.
Sol.
Sol. Sol sinyal. Ayna kontrolü. Ve
Finito.
çıkış. Evet, çok güzel bir kurtarma yaptık.